Evet hanımlar, harika bir ikili takımla daha geldim. Ben her detayına bayıldım. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Zarif mi zarif, çok şık. Şifon bir ikili takımla karşınızdayım. Hemen detaylandırmak istiyorum. Kollarımızdaki şifon detaylar kendiliğinden pliseli harika bir görüntüye sahiptir. Kol ağzımız lastiklidir hanımlar. Üzerinde şifon, içinde tilde kumaş içliği bulunmaktadır. Asla iç göstermez. Harika bir yaka işlemesiyle çok güzel bir görüntü elde edilmiştir. Şöyle arka kısmını göstermek istiyorum. Gayet geniş bir modeldir. Hanımlar, pantolonumuz da şifondur. Şöyle hemen yakından çekelim. İçinde yine astarı bulunmaktadır. Belimiz lastiklidir. Gayet rahat bir